Selam millet. Brothers'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlıyorsanız e, bir kadını kabilemsi bir şeyin elinden kurtarmıştık. Ve o kadın da bizi peşinden bu tünelimsi, daha doğrusu mağaramsı yere sokmuştu. Şimdi biz de onun peşinden gidip bakalım bize nasıl bir yardım edeceğini, bu bize borcunu nasıl ödeyeceğini göreceğiz. Şimdi Emre'yi de peşime sürükleyip merdivenden aşağı iniyorum. Bu bizi be- ha bizi orada bekliyormuş. Tamam. Bir an <laughs> kaybolunca nereye gideceğimizi emin olamadım. Ve bir evet bir mağaraya girmiştik ama çıkışı yakınmış. Araba dedi kadın ve biz de klasik ağacımızı istiyoruz dedik. Biz o ağacı istiyoruz dedik. Şimdi kayıya bin diyor. Peki kayıya binelim. Binmeye, bin, niye binemiyoruz ya? Emre sen bin. Ah, şimdi bindik. Üçümüz birden bu kayık, evet, iş bize düştü. Bu arada evet, bir iki kardeşle aynı anda yapınca düz gidiyor. Sol sağ ayrımı burada bize yön vermemizi sağlıyor. Bu arada su da bayağı güzel gözüküyor diyeceğim ama su bütün oyunlarda güzel gözüküyor zaten. Evet, yine dışarı çıktık ve bir anda böyle karla kaplı, kara kışın geldiği ve nehri ortasına aldığı bir yerdeyiz. Denizde balıklar yüzüyor. Buradan sola gidiyoruz ve kan akıyor aşağı gördüğünüz gibi. Çünkü böyle bir savaşın ardında bıraktığı bir yerden geçmiştik. Bu dönme olayı bana şeyi anımsattı yalnız. Bu olimpiyat oyunlarında bir şey oyunları vardı. Kano. Kano yarışı gibi bir şey vardı. Onlarda da böyle gidiyorduk gidiyorduk bir parkurdan. Sonra o parkurda ilerliyorduk ve dönüşler yapıyorduk. Onlara bayağı benzetti derken balinamsı bir şey çıktı. Bir sesi geldi daha doğrusu. Her an çıkabilir diye düşünüyorum. Bakalım. Bu ara videoda, daha doğrusu küçük s- Wow. Bayağı korkutucu bir şey geldi. Ama bizi ya, ya belki dost canlısıdır. Belki bir şey yapmaz. Ha, ne diyorsunuz? Zaten biz oradan gideceğiz. Şöyle biraz tabii önümüzdeki bu şeyler biraz zorlaştırdı işi. Biz gidiyoruz, o da suyun altında ilerliyor ama önümüzde ilerliyor. Böyle başımıza bir bela açacakmış gibi durmuyor. Eyvah eyvah. Biraz geri geri geri. Evet, başımıza bela açabilirmiş. <laughs> Onu görmüş olduk. Bu durumda onu takip ederek gitmek gerekiyor ama suyun altı da çok iyi gözükmüyor. Aa, bir tane de yok. İki tane var. İki oldu. Baloncuğu gördüğümüz zaman basacağız demek ki.
Şu an bir şey yapmıyor. Gayet sakin. Bir geçişe geldik zaten. Zaten buradan zıplayamaz herhalde. Aa, zıplayacak mı? Ha yo. Tamam, devam edeyim ben. Düz düz. Düz gitmeye devam edeyim. Evet, burayı da atlattık. Şimdi daha rahat. Bir aman çarpmayalım. Bir şey olur, bir şey olur. Kırılır, devrilir şimdi. Bayağı küçük parçalanmış buzullar var. Ay ay. E, geçmiş oradan. Yoksa geçemedi de. Gerçi bir tane yoktur bundan herhalde koca denizde. Ben de yani bir tanesinden korkar oldum. Sola atladı bu sefer de. Olsun, atlasın. Aa, bir tane de önümüzde var. Eyvah, eyvah, eyvah. Evet, baloncuklar bir an korkuttu beni. Önüme çıkacaklar sandım. Lar değil, bir tane zaten çıkacak. Ayda. Bu bayağı aktifleşmeye başladı. Bizi kayı... Heh, bir şey olmadı. Şu an zaten iki tane gözüküyor suyun altında. Araba diyor kızımız yine. Biz şöyle şuraya bir kapağı atarsak. Bunlardan biri ölmüş zamanında galiba. Gerçi bu daha büyük bir şey gözüküyor. Ve çok ilginç bir limancık <laughs> oldu burası da bu gövdesinin. Ee, e hadi hadi. Hmm, kızımız. Vay. Kız bayağı güçlü çıktı ya. İçinde iki kardeş varken bir kayıyı karaya kadar çekti. Şimdi koşmaya devam ediyor. Bu arada ayak izleri kalıyor yerde. Bayağı iyi bu. Şu açıdan iyi. Arayı açarsa bulabiliriz kendisini. Şuradan devam edelim. Orası açıldı bir. Aa, bu arada karakter kayıyor bakın. <laughs> Şu an kayıyor. Ya, e, kayınca da dikkatli olmak lazım ama sanmıyorum suya düşeceğini bunların. O kadar salak değiller. Ben değilim de Emre'yi bilmiyorum. Emre önden gidiyor vallahi, cesur. Oyunun en çok öleni, tek öleni olarak. Neyse, bu kısmı da atlattık. Kızın peşinden gidiyoruz. Bizi nereye getirdi, yani e, nereye götürdüğünü de bilmiyoruz. Şimdi ağaç dedi ama o ağacın da ben böyle kar kış içinde olduğunu sanmıyorum. Evet, büyük bir kaplumbağa. Onu da, o bize bir şey yapmaz herhalde. Bir bağırdı geçti. Kız ne kadar rahat gidiyor ya. Bir sırtı vere vere böyle temkinli temkinli ilerlerken kız bastı gitti vallahi buradan. Kız ince diyeceğim de Emre de küçük yani. Bakın duvara sürtüne sürtüne gidiyorum. Orada ne var öyle? Buz. E ha, yukarı tırmanacağız. Tutun. Tut Emre hadi. Emre. Emre. Emre hadi. Heh. Tırmanalım. Bunları aynı anda basıp basıp tırman. Emre biraz zorlandı yine. Öldürsem? Yok, ölmedi. Tamam. Şimdi devam.
Evet, kız bizi bir yere götürüyor. Yükseldik biraz, o iyi oldu. Çünkü aşağıda olduğunu sanmıyorum ağacın. Bir tepede olacak. Gaya. Gaya diyor. Ağaç demek istiyor herhalde. Ağaç. Tamam. O ağacı karşıya iteceğiz galiba. İtelim. Gerildim. Gerildim. <laughs> O, yok. Hmm. Ağaçla etkileşime giriliyor sandım ama konuşuyor sadece. Şurada bir yol var. Bir oradan gidelim. Emre gitti zaten hemen. Aa, testere. Hadi alın. Alın onu. Alın. İki taraflı testere hem de tam. İki kardeşin ilgilenebileceği tarzda bir şey. Evet, almak için bu ağacı kesmemiz gerekiyor. Saplanmış. Madem öyle keselim. Sola, sağa, sola. Evet. Ağacı suya, buz gibi suya gönderdik. Ayak izlerimizi yerde bıraka bıraka gidiyoruz. Yani taşımakta bayağı zorlanıyorlar. Keserken daha rahatlardı ya. Gaya. Kız Gaya deyip duruyor. Sapladık vallahi. Hı. Kes, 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 kes. Orada gölgemiz de çıkıyor ya, ne güzel. Asıf ağacın gölgesi. Aha. Evet. Ya biz olmasak buradan karşıdan karşıya. Kız ne biçim geçiyor ya? Oha, şov yaptı resmen. Dört ayak üstünde gitti ve şovunu yaparak, zıplayarak bitirdi. Herhalde eski bir <clears throat> olimpik e, sporcuymuş böyle bir yere düşmeden önce. Böyle hoplayıp zıplayan biriymiş. Garibim şu an bizle aynı topraklarda ve nispeten çaresiz. Çünkü biliyorsunuz burada devler var. Devlerin arasında yaşıyoruz. Hatta boy boy devler var. Devasa insanlar da var. Bir de burada bir şey olmuş. Böyle bir savaş olmuş herhalde. Bu insanlar donmuş. Burayı kış tanrısı bu kaleye saldıran insanları çarpmış resmen. Heykel gibi olmuşlar. Çarpıp duruyoruz. Bu arada Atta'ya gideceğiz. Evet. Una diyor. Ne bir şey anlamıyoruz. Evet. Bu kapağı çekeceğiz. Dur çekelim. Kesin şurada bir şey vardır. Yine yol gördüm ben orada. Bir gideyim gideyim. Vay. Devleri de kullanıyorlarmış bu savaşanlar ama pek başarılı olamamışlar. Hatta tamam. Şurada itecek bir şey var gözüküyor. Onu itelim. Bir de donmuş gibi. Onu nasıl açacağız? Onu nasıl açacağız? İttir, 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 ittir. Oo. O buz tutmuş insanları yok ede ede yolu açtık. Ve bu çarpış sayesinde buzu çözüldü zımbırtının. Kız önden gitmek istiyor. Peki. Ben kolu çekeyim.
Mekanizma da çok basitmiş ya. Bir şey olmasın yalnız ya. Çok sağlık. Nereye gitti o ya öyle? Çok sağlıklı gelmedi bana. Ha, kız açacak herhalde bize. Ama yok, sağda da bir tane var. Yok, o zaman oraya birinin daha gitmesi lazım. Bence Emre o kolu çekemez. Emre sen bin. Heh, bin. Şimdi o kolu ben çekeyim. Hop. Bin. Hadi bin. Binsene ya. Bin. Emre bin. Heh. Hala söz dinlemiyor. Evet, onu daha yakın attık. Daha yakın bir yere düştü. İyi oldu. Şimdi onlar köprüyü bir güzel açsınlar. Ben de şuradan sapasağlam, sağ salim bir şekilde karşıya geçeyim. Sen şimdi oradan... Evet, yollarımız ayrı şu an ama bir yerde birleşiriz. Orada bir geçiş yok, tamam. İleride buluşur bunlar ya. Şehrin iki yakası. Pis. O ne ya? Bir şey çıkacak oradan. Evet, tahtaları kırdı ve... Ne? Aa, ayak izi çıkıyor da görünmüyor. Oha, görünmeyen bir dev varmış burada. Evet, şehir gizemlerle dolu. Ama Allah'tan aşağıda yani. Yukarı tırmanana kadar biz buradan geçer gideriz. Sol taraf daha güvenli. Sağ tarafta Emre. Aman dikkat. Dikkat Emre. Dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Hah, geçti. Şimdi buradan ben tırmanacağım. E, kız pek sallamadı. Ben oradan geçeyim. Tam o da peşimden gelir. Emre kapıda bekliyor garibim. Hadi bakayım. Hah. Şimdi kız da gelsin. Niye gelmiyor? Hala gelmiyor. O, o ne ya? Bu nasıl kız arkadaş? O oraya da zıpladı. Bunda bir şey var ama ya. Süper kahraman gibi bir şey. Karşıdan karşı zıpladı. Kapıyı da açtı. Güç gösterisi yapıyor. Devam et. Ee, evet, şunların arkasına geçmemizi söyledi galiba. Onlar da bizim için ayrılmış gibi yalnız. Bir büyük bir küçük. Komik bir poz verdik ve dev yanımızdan durdu diyor ama. Yok, devam. Sağa saptı ve gidiyor. Hah, tamam, biz buradan... Evet, bir kız, tam koşalım. Yalnız bu kızdan ben bir kıllanmaya başladım. <laughs> Bu ne güç ya. Ama işimize yarıyor yani, bizi ağaca götürsün de. Problem değil. O oradan da oraya atlamayacaksın değil mi? Vallahi atladı. Korkusuz. İyi ya. Atlayalım. O kız bizi oradan oraya götürür. Kız bayağı atletik ya. İyi, böyle birine yardım ettiğimiz iyi oldu. Lazım olur.
Evet. Bayağı korkutucu bir geçiş. <laughs> Stick, e, stickleri diyorum, tuşları bırakmadan karşıya geçtim. Evet, şurada yine galiba saklanacağız çünkü aynı kız yine atladı ya. Allah Allah. Valla kızdan önce ben poz aldım. De bir tane daha var. Bir kişi daha olsa demek ki yanımızda onu da götürebilirmişiz. Dört tane kardan adam var. Aa, aldı vallahi. Vallahi yanımızda bir dördüncü olsaydı galiba onu yiyecekti. Büyük bir şans arkadakine gizlenmemiz. Şimdi o devin bir parmağına sığan, sığan ayaklarımızla, bir parmağına sığabileceğimiz ayaklarımızla koşarak bir yere doğru gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ha, bir kapı. Aa, bir eve geldik. Acaba bizi eve mi getirdi ya ağaca götüreceğini? Eyvah, dev geliyor. Gel Gördüm ya. Yanımıza geliyor. Evet. Evet. Bayağı. Oo. Hova, bizim evi sonsuzluğa fırlattı. Bu durumda koşmamız gerekiyor. Koş. Evet, yollarımız yine ayrıldı ama Allah'tan tek sıra. Tek sıra çekilin. Çekilin. Arkadaşlar bir saniye. Bir dakika. Bir saniye. Bir dakika. Bir dakika. Çekil. Çekil. Aa, kimse kalmadı. Ama köprüde çatlak var. Düşer o. Düşer. Düş. Düş. Aha, düştü. Vallahi düştü. Bence öldü de. Vay be. İyi atlattık. Kı Vay. Kız bizim oğlanı, büyük olanı, yani beni beğendi. Vallahi elimden tuttu götürüyor. Hemen bozuldu Emre de. Ve ayağını yere sürte sürte yol alıyor. Ay yok artık. Ya tanışalı ne kadar oldu, bu ne samimiyet ya. Vallahi Emre arkada utangaç utangaç duruyor. Gel Emre. Ne oldu? Köprüden geçeceğiz. Vay, arka taraf bayağı şık gözüküyor ya. Şu görüntüye bakın arkadaşlar. Kutuplardaymışız gibi. Kızı takip ediyoruz. Bayağı yukarıdayız herhalde şu an. Ağaca yaklaştık mı? Yo, ağaç mağaç yok ortada. Hmm. Ya bu ne güç ya. Kayayı da çekti kıza bak.
Tia lila. Tahon.
Ee, Emre yolu beğenmedi ama ben gitmek istiyorum. Emre beni çekiyor. Gel diyorum. Evet bir... Allah Allah. İki kardeş burada bir ayrı düştüler. Emre pek istemedi böyle bir küçücük bir yere girmek ama kız bizi buraya sürükledi. Ve nereye girdik? Hah, aa, bir anda açıldı yol. Şu an daracık bir yerden ilerliyoruz ama nereye ilerliyoruz?
Yani bunun sonunda ağaç çıkmayacağı kesin. Ama burada onlar ne ya? Evet, yukarıda eski uygarlıktan kalma bir grup insan, bazılarını da tavana asmışlar. Ve onlar da taş olmuş. Allah taş etmiş onları. Şu alternatif yol mu? Yok. Yok, oraya gidilmiyor. Tam aşağı ineceğiz. Ama örümcek ağı var burada. Bu biraz korkutucu açıkçası. Örümcek... Ne oluyor ya? Ee, bizim kız delirdi galiba. Oh! Ne oldu ya? Kız kafayı yedi ve ışığı da ışık var, ışığı da kapattı ve şu an kar. Hayda, örümcek gel. Oha! Kız örümcekmiş. Örümcek kadın. Aha, bizi ipe de bağladı. Emre'nin içine doğmuştu ya. Emre'nin içine doğmuştu. Vallahi doğmuştu. Bizi de böyle bir yerin içine soktu. Şimdi buradan kurtulmamız lazım ama ben bundan bir sonraki bölümde kurtulmak istiyorum bu beladan ve e, bir sonraki bölümde bu aksiyon dolu sahneden devam etmek istiyorum. Görüşürüz. Bir delik var. Onu boş veriyorum. Yukarısı kilitli. Aşağı inelim. Bayağı çizgisi ilerliyor şu anda. Yani beni sürekli olarak bir düz bir koridorda itiyor oyun. Burası kilitli.